Arkadaşlarım herkese merhabalar. İyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlerle karşımıza çıkabilecek integral sorularından birini getirdik gençlerim. Ö S Y M bu tarz soruları belirli yıllarda e, sordu, karşımıza çıkardı arkadaşlar. Bizler de e, artık sınavlarda bu tarz sorular gördüğümüz zaman nasıl hamleler yapacağız, onlarla ilgili e, sizlere bilgi vermiş olacağım. Hemen sorumuza bakalım. Şekilde fx fonksiyonun grafiği verilmiş arkadaşlar. ikiden beşe f'in türevinde x çarpı bir artı f'in türevinde fx dx nedir demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz sorularımızda bakın şunları söylemiştik. Demiştik ki eğer ki fonksiyonun kendisi ve türevi arkadaşlar çarpım durumunda verilmişse veya fonksiyonun arkadaşlar kendisiyle türevi bakın bölüm durumunda verilmişse aklınıza ilk gelecek şey değişken değiştirme yöntemi. Tabii ki integrallerini almakta zorlanırsak biz bu değişken değiştirmeyi kullanıyorduk. Bilginiz olsun. Şimdi bakın burada da arkadaşlar integralini almakta zorlanabileceğimiz bir ifade var. Hemen biz değişkenlerimizi bir değiştirelim. Diyorum ki ben burada fx'e bakın u dersem, her iki tarafın diferansiyelini alırsam f'in türevinde x dx ve eşittir bakın burası da du olacaktır derim. Peki sınırlarımızı da bir değiştirelim. X gördüğüm yere beş yazıyorum. Bakın f beş bir u değerim oldu. Burada beş yazdık gençlerim, bakın u ifadesi beş geldi. Bir de sınırımız, alt sınırımız ikiymiş. iki yazınca da bakın burası iki gelecektir derim. Peki yeni integralımızı bakın düzenlersek ikiden beşe yine sınırlar değişmemiş oldu. F'in türevinde x dx du'ydu. Burası bir artı f'in türevinde u çarpı bakın du olarak da gelmiş oldu. Peki buraya düzenlersek burası arkadaşlar ikiden beşe ben sıra sıra yazacağım. bir çarpı dx artı integral ikiden beşe f'in türevinde u çarpı du olarak da gelmiştir diyelim. Hemen birin integralini aldık arkadaşlar. Özür bakın burası u olacaktı. birin arkadaşlar integralini alıyoruz. Aldığımız zaman buradan u geldi ikiden beşe. Aynı zamanda bakın gençler demiştik ki şu türevle şu integral güle güle gitsin arkadaşlar. Buradan o zaman ne geldi? Artık fu bu da gençlerim ikiden beşe gelecektir diyelim. Buraya düzenlersek buraya beş yazdık arkadaşlar ve iki yazdık, çıkardık. Aynı zamanda artı f beş eksi f iki ifadesi de bakın buradan gelecektir diyelim. Buraya arkadaşlarım üçü yazdık. f beş bakın beşti. Aynı zamanda f iki de iki de arkadaşlar. Bunları çıkarıp tokatlarsak buradan cevabımız altı gelecektir diyelim.
Evet, bakın ÖSYM'nin tercih ettiği soru tarzlarından bir tanesi demiştik arkadaşlar. Zaten geçen yılda yine şu yapıda bir ifade kullandı. F'in türevinde üç x gibi bir kavram vermişti İntegralde arkadaşlar, bakın bunu kullandı. Yani belirsiz integralla türev arasındaki ilişkiyi kullanıyor adamlar. Yani türevle integralın gitmesini sağlayan ifadeleri karşımıza getiriyorlar. Burada da arkadaşlar aslında hem grafik yorumlaması yaptık hem de değişken değiştirme ve adamların geçen yılki sormuş oldukları, yani şu tarz ifadelerden söz ediyorum. Mesela f'in türevinde üç x, dx gibi ifadeleri de arkadaşlar bakın bunu da geçen yıl kullanmış oldu. Zaten geçen yılın integral sorularını sizlere tek video halinde çözeceğim arkadaşlar ve sizlere de atmış olacağız. Ee, gençlerim e, bu tarz soruları kanalımıza atmaya devam ediyoruz. Sizden de ricam, izleyen arkadaşlarımız, abone olmayan arkadaşlarımız kanalımıza abone olup aynı zamanda like atarlarsa bizler de mutlu oluruz ve seviniriz arkadaşlarım. Ee, kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.